Evi gördü.
Bak yeni evin, gel. Gel. Yemeyeceğim mi tavuk nada?
Çok tatlı yavruları. Seni gördü daha şey etti. Fıstık.
Dördüncüsü nerede bunun?
5 tane var.
5 mi?
Ha. Aha geldiler bak.
Dördüncüyü de gördüm. Ev getirdim bu minnoşa. Yağmurda ıslanmasın diye. Bakalım taşıyacak mı? Çünkü bu çok derme çatma böyle bir kutu.
Bana bak.
En azından burası sağlam.
Kaçma yavrum, geri çık.
5 tane bebeği varmış bu minik kızın. Şimdi inşallah yavrularını buradan yanda getirdiğim yere taşır. Şu güzelliklere bakar mısınız? Maşallah kızıma maşallah. Çok güzel senin bebeklerin. Çok güzel o bebekler. Güzel kızım. Hadi afiyet olsun bebişlerine. Ya 2 günlükler. Şunların güzelliğine bak. Bir tanesinin üstünde de kalpler var. Ve hepsi siyah beyaz. Ay aradan çıkıyor kafa. Tamam kızım. Hadi bakalım bu kadar yeter. Güvercin kedilerin önünden aldık. Daha önce bir yaralanmış azıcık. Şimdi burada box'ın birinin içine koyduk. Yanında kuşçu var, ona gösterecektik. O da şu an evde yokmuş. Birkaç saattir burada duruyor. Bu minnoş belki dinlenince uçabilir. Bizim gördüğümüz kadarıyla kanatlarında bir sorun yok. Ama uçmuyordu. Belki yuvadan düştü. Henüz uçmayı bilmiyordur. Kafasının arkasında daha önceden bir küçük yarası var. Başka bir şeysi yok. Kim? Bu da yatmış arkadaş. Su içiyordu ben geldiğimde. Kuzum. Kuzum. Uçmayı öğrenirken ya da işte bir şekilde yuvadan da düşebiliyorlar. İnşallah uçar.
Genel olarak durumu iyi görünüyor. Ne oldu? Ne oldu bir tanem? Boncuk gözlü. Ha? Değişik değişik bir yerlere mi geldin sen? İnşallah yemek yiyebiliyordur. Daha ufaksa kursaktan beslenmesi gerekir ama. Kuzum. Hadi bitecek yakında. Hadi bakalım.